Asgari TV kanalına hoş geldiniz. Son dakika haberi, Hazine ve Maliye Bakanlığı, asgari ücretin 5500 TL'ye çıkmasıyla 90,6 milyar Türk lirası vergiden feragat edildiğini açıkladı. Hazine ve Maliye Bakanlığı, asgari ücretin 5500 TL'ye çıkarılması sonrası açıklama yaptı. Bakanlığı açıklamasında şu ifadelere yer verildi. 2022 yılı başında tüm ücretlilerin asgari ücrete kadar olan kısmından gelir vergisiyle damga vergisini kaldırmıştık. Bu düzenlemeyle devletimiz 49,1 milyar Türk lirası gelir vergisi, 8,7 milyar Türk lirası damga vergisi olmak üzere toplamda 57,8 milyar Türk lirası vergiden feragat etmiştir. Temmuz ayından itibaren asgari ücretin net 5500 TL'ye çıkarılmasıyla birlikte çalışanlarımıza sağladığımız bu vergi istisnalarında da 32,8 milyar TL'lik bir artış gerçekleşerek toplam maliyeti 90,6 milyar TL'ye yükselmiştir. Devletimiz, istikrarlı bir şekilde büyümeye devam eden güçlü ekonomisiyle tüm bu maliyetleri rahatlıkla karşılayabilecek bir konumdadır. Dün olduğu gibi bugün de ekonomimizdeki büyümenin sürdürülebilir, dengeli ve kapsayıcı olmasını, tabana ve tüm vatandaşlarımıza yayılmasını önemsiyor, tüm adımlarımızı bu doğrultuda atıyoruz. Beni desteklemek için videoyu beğenebilir, son dakika haberlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.